YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Film Ölçer Kerem Akça. Bugün sizlerle e, yirmi sekiz Ocak'ta ülkemizde vizyona girecek e, Cannes iki bin yirmi bir seçkisinden izlediğim e, yüz on film arasında yedinci sıraya yerleşen e, Hamaguchi'nin e, e, festivalde en iyi senaryo ödülüne ulaşan Drive My Car ile ilgili görüşlerimi paylaşıyorum.
妻です。
Hamaguchi özellikle yaptığı e, filmlerle e, biraz daha hani aceleye getirilmiş hissiyatı bırakmıştı. Senaryosunu e, çok böyle bir sinemasal noktaya genelde e, taşımadığına rastlamıştık. Ama burada özellikle hem e, besteci olarak Eiko Ishibashi'yi hem e, görüntü yönetmeni olarak Hidetoshi e, Shinomiya'yı e, böyle bir profesyonel bir ekip olarak kullanmayı beceriyor ve yani başlangıçtan itibaren yani müthiş tasarlanmış sahnelerle yola çıkıyor. Yani filmin <clears throat> tamamı yüz seksen dakika olsa da e, özellikle işin içinden hani tiyatro, e, cinsellik, e, acı, e, yaratıcılık krizi gibi süreçler geçse de yani bunları kendine özgü bir şekilde sokmuş. Ya bunu yaparken de özellikle yani Drive My Car metaforunu da e, müthiş bir şekilde kullanıyor ve e, yola çıkan e, şeyler, sanatçılar, e, yaratıcılar arasına e, yeni bir ekleme yapıyor. Ya belki de açıkçası Hamaguchi bundan önce özellikle e, Asako ve e, Çarkıfelek'te yani sinema demeye bin şahit isteyen, yani e, televizyon böyle sanal dizi kafasında eserlere imza atmıştı. E, ama onlar e, öylesi e, eserlerde aslında e, içeride reklam piyasasında yaptığı işleri e, akla getirmişti sinemasızlıkta. Ama burada özellikle yani Drive My Car baştan itibaren bir planlama var. Yani yüz seksen dakikanın özellikle ilk bir saati ve son bir saati yani müthiş tasarlanmış sunuluyor. E, ve Vanya Dayı hikayesi, o meşhur Çehov'un öyküsünü e, belki de en özgün şekli sokan filmlerden birini izliyoruz sinemada. Yani Louis Malle mesela doksanlarda yaptığı e, kırk ikinci sokaktaki Vanya, hani tiyatro demeye bin şahit isteyen, konuşan kafalar kıvamında bir eserdi. Ama burada özellikle sahne hayat ilişkisini kendine özgü bir kıvama sokuyor. Yani zaten sahne hayat ilişkisi özellikle e, Marcel Carné'nin e, şeyinden bu yana, e, Cennet Çocuklarından bu yana karşımıza çıkarılıyor. Ama burada gerçekten yani, e, böylesi bir kullanımını, e, çok böyle bu kadar büyüleyici kullanımını çok az gör-, görmüşüzdür. E, bu durumda filmin tamamına tesir ediyor açıkçası ve E, yani sahne ait ilişkisinden yola çıkıp yani işin e, Jacques Rivette'in hani Selim ve Julie'deki e, büyüsünü akla getirir noktaya geliyor ve onunla e, Antonioni'nin yolcusunu birleştiriyor yola çıkan karakteriyle. E, bu açıdan da yani özellikle açılış ve final bölümleri e, etkileyici anlara sahne oluyor. Yani görüntü yönetmeni ve besteciyle birliktelik bir e, şey getirmiş, e, bir özen getirmiş ve e, bu tasarımlar da yani Hamaguchi'nin e, gerçekten iyi bir yönetmen olduğunu, üzerine uğraşınca e, güzel, iyi filmler yapabileceğini kanıtlıyor. Bu açıdan yani Murakami'nin e, zaten Burning'i de bayağı bir iyi bir uyarlamaydı. Ondan sonra e, yapılmış en iyi Murakami uyarlaması olabilir. Yani kırk sayfalık bir metni burada gerçekten e, işin içine Çehov'u da sokarak, işte cinselliği de sokarak, e, başka şeyleri de sokarak, e, yani zıtlaşmadan özellikle acıyla, e, cinselliği iç içe geçirmesiyle de e, gerilim yaratmasıyla gerçekten minimalist gerilim, minimalist yol filmi üzerinden yani Drive My Car gerçekten e, yani ismini de üzerine alırsak yani Fast and the Furious serisinde yapılan filmlerin tamamının üzerinde zaten sinema kalitesi olarak. E, onu da söylemek lazım ve özellikle entelektüel meta yol filmi olarak yani gerçekten işliyor ve başrolde ki Hidetoshi Nishi, Nishi, Nishijima'nın da yani şeyin yerine geçtiği, Hamaguchi'nin yerine geçtiği ve e, bu rolü fazlasıyla anlamlı hale getirdiği söylenebilir. E, ama özellikle filmin bir buçukuncu saat ile ikinci saati arasında bir böyle otuz kırk dakikalık bölüm atılmalıymış dedirtiyor da e, sö-, onu da söylemek lazım. Yani öyle bir e, zafiyet ortaya çıkabiliyor. Ama yine de gerçekten böyle yaratıcılık dönemi krizine bu kadar entelektüel, bu kadar etkili karelerle yaklaşım, e, detaycılık yani çok fazla günümüzde azalan e, bir sinema vizyonuyla sunuluyor. E, o anlamda yani e, entelektüel bir yaklaşım ve Hamaguchi önceki filmlerindeki sahte gözüken Linklater etkisinden kurtulup burada e, Rivette, Antonioni etki kıvama sokuyor. Bu anlamda da yani gerçekten e, kendine özgü e, sahneleri olan etkileyici imgeleriyle büyüleyen bir yapıt Drive My Car ve e, yaratıcılık dönemi krizi filmlerine de e, Hamaguchi'nin belki de e, işte e, Truffaut'a, Godard'a ve diğerlerine e, kendi Corneau ve diğerlerine kendi cevabı gibi geliyor aslında. Onu söylemek lazım. Benim Drive My Car'a puanım on üzerinden yedi nokta bir. Sizin Drive My Car'a puanınız kaç? Görüşlerinizi bildirirseniz ve YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim. E, sonraki videolarda görüşmek üzere.